Biz İslam'dan seçip seçip alma hakkına sahip değiliz. İslam'ı olduğu gibi yaşadığımız zaman Allah bize Müslüman, mümin diyecektir. Eksikliğimiz kadar da engelli Müslümanlık yaşayacağız. Şu anda halifemiz yok. Ümmeti Muhammed olarak başsızız. Müslümanlığımız tepeden tırnağa eksik zaten. Ama öbür taraftan aile içi ilişkilerinde, eşler arası ilişkilerde Müslümanlık, Allah'ın şeriatı, eşler arası ilişkilerin temel kuralını oluşturmuyorsa oradan da eksiyiz demektir. Nasıl solunum cihazına dayalı yaşamak zorunda kalıyorsa bir insan, nasıl bir insan kolu kırıldığı için platin takılıyor da kolunda bir demirle yaşamak zorunda kalıyor. Engelli diyorsak askere alınmıyor, evliliğinde sorun çıkıyor, işte sorun çıkıyor, her işte çalışamıyor, platin var kolunda çünkü. Aynı şekilde Müslümanın Müslümanlığı da Allah'ın sizin dininiz budur buyurduğu herhangi bir alanda arıza gösteriyorsa, o Müslüman istediği kadar diğer işleri yapmış olsun. Evet, dinden çıkma manasında değil asla ve kat'a. Kimse kimsenin dinden çıktığını söyleyemez. Ama zahiren ortada olan, yaşanması gereken bir Müslümanlıkta eksiklik bulunduğunda o Müslümanlık tesettürle kapatılamaz. Sakalla kapatılamaz. Hac o Müslümanlığı kapatamaz. Hac geçmiş günahları mağfiret eder. Sebeptir. En mübarek sebeplerden biri haçtır. Yüzlerce kere duymuş olabilirsiniz. Tertemiz, sağlam bir hac yapan Müslüman, annesinden doğduğu an gibi evine döner. Yani günahsız döner. Ama annesinin yanına dönerken kardeşleriyle ilişkisinde sorun varsa, sıla-i rahiminde sorun varsa, insanlarla iletişiminde sorun varsa sıfırdan tekrar başlayacak o günah. Sağlam çıktı, sakat devam ediyor olacak. Dolayısıyla biz hac bütün günahları affediyor ama yeni günah yapmana engel olmuyor ki. Geçmişi temizliyor, sen aynı kirletmeye devam ediyorsun. Yıkanan tabağı yeniden kirlettiğin gibi oluyor. Demek ki biz İslam'ı kesinlikle bir bütün olarak kabul ediyoruz ve Allah'ın dininde cici olanlar, kara olanlar, yeşil olanlar diye bir ayrım yapmıyoruz. Yaptığımız zaman muharref Hristiyanlığı berbat eden Hristiyanların haline düşmüş oluruz. Dinlerine hahamlara göre şekil veren Yahudilerin haline düşmüş oluruz. Bunun için biz bir insanın gönlünü alıp teşekkür etmesini sağlamayı Allah'ın razı olacağı bir iş olarak görürüz. Siz şimdi bir sadakanın neden insanı cennete koyduğunu anlayıverin.
Çünkü siz bir sadaka verip bir yetim çocuğu sevindiriyorsunuz, başını okşuyorsunuz. Görünürde 7 milyar insandan bir tanesinin gönlünü yapıyorsunuz. 7 milyar seneden fazla cennette kalmanıza niye sebep olsun ki bu? Zannedemeyiz. Niye? Çünkü yetimin başını okşarken aslında yetimden çok o yetimi yaratan Allah'ı memnun ettik biz. Bir komşu gürültüden rahatsız olmasın, çocuğu uyanmasın diye merdivenlerden tangur tungur değil de narin bir şekilde indiğimiz zaman aslında bir komşuyu değil, komşuyu yaratan Allah'ı memnun etmiş oluyoruz. İslam bu. Bu Müslümanlığı yaşadığımız zaman Allah'ın dinine göre yaşıyoruz demektir. Aksi takdirde eksik İslam yaşarız. Çünkü İslam hayatın bütünü için vardır. Hristiyanlık gibi pazar günlerine sıkıştırılmış, cuması Müslümanca, cumartesisi serbest olan bir din değildir İslam. Bunu biz toplumumuzun Müslümanlaşması için böyle istediğimiz gibi, bu toplumu oluşturan şahıslar olarak kendimiz için de bu şekilde düşünmek zorundayız.